Evet. Birisi çorbacı ister. Birisi künefeci. Al yazmalı boncukla. Künefe yemeye gidiyorlar. Afiyet bal neyin olsun. Bir çıkart. Evet hadi bakalım. Boncuk Hanım.
Ha.
Yine işin iş. Künefeciye geldin. Bir Kral Bey'i Kral Bey'i çorbacıya getirdik.
Ha, da silta.
Seni künefeciye getirdik.
Silta.
Daha ne istiyorsun?
Kaç kere ne yapayım?
Seç bakalım şunu, hangisini istiyorsun bak.
Aha bu ıslah işte.
İhl, is, is, ne?
Islah.
İslah.
Ha ıslah. Bu da bu ıslah.
Tamam sade yiyelim o zaman. Bak bunlar karışık.
Ben fıstıklı istiyorum.
Nasıl fıstıklısın?
Bunu diyorum.
Şey, bu şu aa, yeşil fıstığı var.
Tamam işte bu.
Ha bunda.
Tamam hadi bakalım. Hanım bunu seçti. Biz
Ben bilmiyorum da da.
bunu seçtik. Hadi tamam. Teşekkür ederiz.
Gülüyor çocuk. <laughs> Tanıyayım ben ya.
En pahalısı seçtin ha.
En pahalısını seçtim valla. Biz ucuzunu yiyoruz, sen pahalısını yiyorsun ha.
Ama sen kendin ben bilmiyorum demedim mi sana? Ya ben sana öteki bak burnumdan gitme yemem.
Ya ağzın tadını biliyorsun sen. Ağzın tadını biliyorsun sen var ya. Ah.
Bak oğlan gülüyor böyle bak.
Ah.
Vallahi gülüyor oğlan baktı da bize.
Gülsün ne yapalım. Hadi bakalım.
Ha. Bunda ne vereceğim bize o?
<laughs>
Ne sütü bu, kaynamış mı?
Kımız o kımız.
Ben, <laughs> esas mı? Oğlum ya vallahi bu çok eğleniyor benimle ya. Ben böyle şeyleri yiyeyim.
Bak aç bir tadına bir bak. Sağ olasın.
Ben ya içmem ben.
Hayır tadına bak.
Yok.
Onu zaten tatlıyla yiyeceksin.
Yok.
Künefe süt peynir.
Yapacaklar.
Kaç para alırlar kim bilir. Bu, bu pas mı?
Ya hayır. Modeli bu.
Pas mı diyor.
Bana tabak götürmediler.
Sana şimdi sen tepsiyle yiyeceksin. Sana özel geliyor diyoruz, inanmıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak bu at sütünü başka hiçbir yerde bulamazsın.
Artık on kere söyler burnumdan götürür.
Hadi afiyet olsun. Şimdi Boncuk Hanım kadraja bir sürü insan alıyor. Sağa sola bakıyor. Kim ne var, kim nerede yiyor içiyor. Şimdi şu arkada bir çocuk var. Tamam herhalde arkadaş tamirci. Elleri pas içinde de. Garip diyor. Ne iş yapıyor kim bilir buraya geldi diyor. Yapacak bir şey yok.
Nefes atmış keşke onu yiyeydik.
Ne? Ne bir daha söyle.
Geri gidecek.
Ona da git nasıl yapılıyor diye bak.
Üç kişiye iki mısır. Bir dilim portakal. Tövbe estağfurullah. Bak üç dilim küçük elma pencereyi kocamış, kaç günlükten porsunmuş.
He? Şş, git nasıl yapıyorlar diye bak istersen.
Giderken bakacağım.
Bak bak.
Ne vardı, ne yapıyorlar bir bak bakalım.
Para dolu her taraf. Baksana bir tabak altı yüz lira olur mu ya? İki üç tabak ben ya, kilosu otuz lira. Bir tepsi alın kızardırın.
E sen künefe yapamaz mısın?
Yaparım.
E yap o zaman bize.
Kadayıf kızardırın yaparım. Allah Allah. İlla künefene. Künefe adını takmışlar. Ben onu kızardım döşe tepsiye kızart. Çıtır çıtır. Cevizine sar kızart. Ceviz var.
Şunu bir iç ne olur.
Az bir iç bak.
İçmeyeceğim. Ya içmeyen bilmedim dedi.
Bir kere bak tadına ya.
Ya süt süt normal süt.
Ya bir şey dedim midem bulan hemen. <laughs> Kocaman diyordu. Küçük oğlum ya.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi.
Estağfurullah kız. Bu ne be? Küp küçük sana geliyor geliyor dedi.
Öyle.
Bu mu şimdi altı yüz lira?
E tamam altı yüz lira değil.
Hadi afiyet olsun hadi hadi.
E sen şekerin var, bir şey olmaz.
Hadi devam et hadi.
Ben bunu nasıl keseceğim?
Ama bıçakla keseceksin
Makas bıçak var.
Ben yapamam onu, yapamam.
yanında.
Sen kes.
Kesiver elem.
Ela kes sen al. Şunu da al.
Sütü içmeyince olmaz, dokunur.
Ya sütü
Korkuyan süde bir şey dedim içemem.
Kız bir şey olmaz sütte, ne olacak kız?
yok daha neler. Dediler bu.
Ey bezelye.
Fıstıklar Antep'ten geliyor.
Tadı güzel ama değil mi?
Of, yarasın.
Sütünle iç, sütünle.
Sütü de içmiyor. İç sütü de be.
Bak nasıl güzel olacak bir iç.
Anne süt de içiliyor. Ya bir dene.
Bak ağzını önce al, ağzını önce al bir tane.
Dene.
Hmm. Abicim. Nasıl numara yapıyor?
Hı?
Güzel mi?
Lop lop götürü beş dakikada.
E ne yapacağız? Bekleyeceğiz. O bana baksın, ben ona mı bakacağım? He? Baksana. Babam gibi bal değil mi? Şu anda onu yiyorsun ya, babamın yanağındaki kenarındaki balları yiyorsun şu an.
Hı?
Ay, ay. Hangisi güzel? Seninki güzel değil mi? Çünkü sen ağzının tadını bilen insansın. Afiyet, bal, şeker neyin olsun yavrum. Acını görmeyi senin. Oh, at sütünü de içti. Ana. <laughs> Yaşasın kötülük. Ha, bu olmuyor. Şırdanı mı götürmem lazım bir de sana?
Sö- kaç aydır söz veriyorum bana.
Buna söz vermiş miydin?
Buna bunu bu, bu beni getirdi. Sen getirmedin.
Allah aşkına.
Bela getirdi beni.
Peki.
Şimdi.
Bunlara da para verdik diyor. Telef olmasın diyor. Mısır'a da, havuca da para verdik. Havuca da iyi. E?
Tabii. Hemen burada yapıyoruz. Buyurun efendim, gelin isterseniz.
Bak göster.
Hemen tezgahta yapıyoruz. Yaptıktan sonra ocakta da pişiriyoruz.
Evet.
Temas var mı? Hemen geliyor şöyle.
Kolay gelsin. Allah. Allah. Daha hayatımda ilk defa geldim. Evet.
Afiyet olsun.
Girdim.
Şöyle ikram edeyim.
Teşekkür ederim. İyi günler maşallah.
Hadi iyi
Çok
Yine
akşamlar.
müşteriniz olsun inşallah.
bekleriz. Yine bekleriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Çekti değil mi?
Ha, olayı verdi efendim.
Tamam.
Teşekkür
Hadi
Teşekkür ederim.
ediyoruz.
kolay gelsin. Çok sevdim şu çocuk.
Takip edelim size.
Çok güler yüzlü Allah.
Sizi takip edelim isterseniz. Kullanıcı adınızı verin.
Şey, e,
Çok tatlısınız.
Tam kapat.
zaten sizin
Kapatıyorum.
Ben, ben de yayıncıyım bu arada.
orayı da paylaşacağım ben. Ha, ben paylaşacağım sizin şeyi.
Oğlum daha bile bile bırak beni.
Kapatayım mı baba?
Benim de var videolarım çok var.
Ha var.
Tabii canım, tutan videolarımız bizim çok var.
Şeye bak.
Alayım abi.
Bizimki de çok izleniyor ya. Ya nok ya nokta umutlarla.
Biz öyle kalkamıyoruz bile.
Ha, o.
Sen daha anlarsın bizi, bırak.
Biz anne babayı çekiyoruz.
Hadi hayırlı akşamlar size.
Hadi.
Gülüyorlar babaanne.
Kapat.
Hmm.
Evet, bugünlük de bu kadar.
Çocuk çok güler yüzlü.
Artık Boncuk Hanım'ı e, getirdik. Yedirdik, içirdik.
Şey gibi geliyor.
Ya baba yeter.
Tamam, yeter. Evet, bu da final. Afiyet bal şeker olsun Boncuk Hanım.
Sana da nereye düşecek ya?
Hadi. Yuvamıza geldik. Ahmet'imizi görelim. Yazman çok hoşuma gitti bu arada. Ver de onu ben araba bezi yapayım, tamam? Hadi görüşürüz. Bana bak. Vereceğim mi?
Neyi?
Yazmayı.
Hayır, sarı yazmamı bilmiyorum.